Aa! <laughs> Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Farming Simulator'da multiplayer oynuyoruz ve Mustafa ile Melih var bugün sadece. Maalesef Cenker gelemedi, bilgisayarında bir arıza oluştu. Biraz önce <laughs> aramızdaydı ama o da gıyaben katılıyor diye düşünelim. Şimdi bugün neler yapacağız? Önce ondan bahsedeyim. Başlıkta da görmüş olmanız gerekiyor. Domuz işine giriyoruz arkadaşlar. Domuz çiftliğimiz var. Onunla ilgili hani orada besicilik falan da yapacağız. Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık şimdiden.
Hoş bulduk.
<laughs> Güzel bir bölüm olur inşallah. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Araç alacak mıyız, kiralayacak mıyız? Ne diyorsunuz? Alalım mı dedik en son.
En son bölümde şey diye konuşmuştuk. Biçer döver alıyorduk.
Ha, biçer döver de alacağız. Önce şu hayvan işini halledelim dedim de. Domuz, ha şurada bir şey vardı.
Ha, bence satın alalım.
Şurada bir şey var. Bu normalde diğer haritalarda yok bildiğim kadarıyla. Fly <laughs> Via Transport Pack diye bir şey. Şöyle. Flagel ismiymiş. Flagel. Flagel artık neyse. Biraz kaba söylüyorum Almanca olsun diye. Mercedes-Benz'imiz de burada bu arada. Mod olan Mercedes-Benz'imiz. Şimdi şu 18.000'liği alıyorum o zaman.
Hı hı.
Ayarla diyor. Renk falan. Oho, bununla uğraşmayayım ya. Bir sürü renk var. Sevdiğiniz renk var mı gençler?
Yeşil ama koyu.
Koyu yeşil. Fendt yeşili mi? John Deere yeşili mi? Yoksa olive diye bir renk var.
John Deere'in Olive güzel durdu bence. Bilmiyorum ama.
Hay vallahi güzel durdu. Üstü ne renk olsun?
Onu da Mustafa abi karar versin.
Mustafa mı söylesin? Dur ben göremiyorum Mustafa yazıyorsa ama. Çıkayım şöyle. Mustafa
Dur ben söylerim.
ne renk olsun? Fark etmez diyor.
Fark etmez mi?
Olur mu canım? Neyse ben şu alt tarafı yeşil seçtim. Olive. Üstünü de bakayım şöyle. Ne renk güzel durur.
Siyah olsun. Siyah olsun dedim Mustafa abi de.
Siyah çok belli olmuyor ya yeşilin üstünde. Koyu yeşil ya. Ha böyle garlic diye bir şey var. Sarımsak. O fena durmadı. Yani kırık beyaz mı diyorlar, bir şey diyorlar ona. Vallahi bu güzel durdu. Burada bir renk daha var. Ha, jant rengiymiş. Jantları da garlic yapayım. Vallahi güzel oldu ya. Tekerlekler Michelin olabiliyor. Nokian. Oo, para istiyormuş ona. Boş ver. Lizard olsun. Alıyorum. Böyle bile zaten şey oldu. 20.800 oldu. Renk değiştirdik diye.
Buyur abi.
Vallahi aldım. Gördünüz mü?
Güzel. Bayağı güzel bence.
Oo, çok büyükmüş ya. Şeyde bu kadar büyük gözükmüyordu. Renk süpermiş yalnız. Dur geleceğim yanına Mustafa. Bir dakika bekle. Ben şu şeyi de alayım. Bir tane de biçer döver alacaktık. Bir sözümüz vardı. Bir sonraki bölüm için. Yani bu bölüm için. Biçer döver olarak da tabii ki Massey Ferguson alıyoruz. MF. All users diyorum. Tekerlekler geniş olmasına gerek yok. Tamam, bunu direkt satın aldım. Kaç paramız var? 124. Bunun bir de kesicisini almamız lazım. Mısır kesicisi <laughs> söyleyemedim. Kesicisi de alayım mı? Sence? Ekicimiz yok ama mısır için.
Bilmem.
Onu sonra alabiliriz aslında mısır ekmek için de.
Aynen sonra alırız.
Çünkü domuz işinde mısır önemli. Sonra o işleri hallederiz. Normal bir kesicisini alayım ben bunun. Sen onu götür. Şu muydu? Free flow. Bundan daha büyük takılıyor mu?
Mustafa abi oradan çıksam oraya şimdi.
73 73 47. Bunlar olmuyor galiba.
Hangisi abi?
Sadece 73 47 yazanı alabiliyoruz değil mi? Massey Ferguson.
Evet.
Tamam, bunu da aldım. 7.6 metreymiş. Heh, bakayım ne yaptınız? Ha, kesicinin önüne geldin. Geldi mi yanıma Mustafa?
Mustafa abi dur dur. Mustafa abi dur.
Dur, çekmene gerek yok.
Mustafa abi.
Şu Herkül modunu çok kullanmayalım ki gerçeklik dışında olmasın ha.
Gerçekçiliği kaçmasın.
Gel yanıma. Heh, haydi biz gidiyoruz. Domuz almaya.
Görüşürüz abi.
Hayır, debriyaja basıyorum sanki. <laughs> O kadar da gerçekçi değil. Sen onu tarlaya götürürsün.
Hı hı.
Dur, kornamız vardı bizim ya, nerede? Heh. Sıkıştırdık mı? Yok. Mustafa şapka da yakışmış ha. Çok yakışıklı oldun. <laughs> Bu niye gitmiyor ya?
Abi fişini taktığına emin misin?
Fiş mi?
Tabii. Tekerleklere şey vermesi için.
Güç mü vermiyor? Z ile mi takılıyor o?
Tabii. Hı hı. Z'ye uzun ya da kısa basacaksınız.
Mustafa bir denesin bakalım. Benim mi yapmam lazım illa?
Yo, herkes yapabiliyor.
Bu ne? 1 yazdı burada. Ha, oldu mu?
Olduğunu sanmıyorum.
Sanki ha, şimdi oldu.
Şimdi oldu.
Sen başka bir şeye basıyorsun. Bize söylemiyorsun var ya.
Yo abi vallahi Z'ye basılı tutuyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum. Ha, şimdi basıyoruz ya. Biraz önce 15'i geçmiyordu. Şu direksiyon boşluğu olayını bir türlü yapamadım ya. Çok büyük bir kısmı boş. Şuraya kadar direksiyon dönmüyor yani. Siz şimdi görmüyorsunuz tabii de videodan görürsünüz sonra. Ana, kapalı mı burası? 8-18 diyor. Açık olması lazım. Kapı otomatik açılmıyor. Saatlerine bir baksana Mustafa. 9 mu? Vay arkadaş, ne ekabirsiniz ya. 9'da şey mi açılır? Dükkan mı açılır? Melih biraz hızlandırıyorum.
Sorun yok.
Dur, kaçak yoldan girmeyelim. Biraz bekletiyorum arkadaşlar sizleri ama maalesef 9'da açılıyormuş. Şimdi kapının açılmasını da göreceksiniz zaten. Evet. Haydi. Bismillah. Şimdi domuz işine gireceğiz. Neden derseniz her şeyi yiyor neredeyse. <laughs> Domuz öyle bir güzel tarafı var. Bir de aynı zamanda sütü yok. Neyinden faydalanıyoruz domuzun? Gübresinden ve
Gübresinden faydalanıyoruz. Sadece gübre var abi.
bir de bulamaç da veriyor. Yani hem katı hem sıvı gübre veriyor. Domuzda ikisi de var. Hatta bu haritaya özel etinden faydalanma ihtimalimiz var. Onu daha çözmedik ama onu da yaparsak ilerleyen videolarda onu da göreceksiniz. Şimdi ben şu F1 şeyini bir açayım. Domuz. Ha, breeding pig diye bir şey var bak. Melih. Yani o ayrıca alınıyormuş.
Nerede?
Alırken çiftleştirilecek olan domuz da alabiliyormuşsun. O 800 dolar. Daha pahalı. Normal domuzlar 400 dolar.
Bence çiftleştirilecek olandan da alalım. Zaten az alacak.
Red diyor. White diyor bir de.
9 tane alacağım. Nasıl alayım? Pembe mi alayım normal domuzları?
Abi bence pembe al.
Beyaz var. Siyah çok çirkin <laughs> gözüküyor. Tövbe estağfurullah. <laughs> Siyah beyaz var. Beyaz var. Bir de pembe var.
Ben domuz dediğim pembe olur bence.
Bence de ya. Diğerleri bir garip gözüküyor. Mesela 5 tane bundan alayım. Veya 6 tane bundan alayım. 2 tane de breeding pig alayım. Aa, farklı hayvan türü var diyor. Onu alamıyorsun. İlginç. Onu ayrıca almak lazım yani. Neyse 9 tane normal aldım. Pembe aldım yani. Haydi gel Mustafa. İstersen sen kullan bu sefer. Ben şey yapayım. Damat olayım. <laughs> Haydi gidiyoruz. Ay domuzlarımıza bak. Kuyrukları çok komik. Nasıl sığdırmış bakayım. 3, 6, 9. Aa. Kaç tane domuz alıyordu bu? 12 mi? 12 tane domuz almış. 9 diye kalmış aklımda benim.
Abi ben de 9 diye hatırlıyorum.
9 inek miydi acaba ya? Neyse 12 tane aldı. Aslında 4 turda hallediliyor yani.
Yani
48 tane domuz olur.
3 turunu şey yapın diye düşünüyorum. Normal. Öbürlerini de çiftleştirmek için.
Onları aynı yere koyabiliyor muyuz ama onları işte öbür tarafa mı koymamız lazım acaba? Bak haritaya bakayım. O çünkü Breeding Pig diye bir yer vardı.
Sanmıyorum.
Ne? Kaçla kaç arası dedim sana ben ya? Ha, 13 ile 12 arası bak. Bunları bence oraya koymamız lazım. Yani onu alırsak. Aynı yerde olmaz gibi geldi bana. Sen ne yapıyorsun orada?
O zaman.
Nereden giriyoruz? Yok, domuz burası değil. İçeride bir yerdeydi değil mi domuz?
Evet. Zaten karşılaşacağız içeride.
Yani gir buradan. Ay. Arkaya dikkat derken <laughs> takıldı.
Mustafa tabii ehliyet yok daha sende değil mi? Hiçbirinizde yok yani. <laughs> Neredeydi domuz?
Ben biliyorum abi.
Ha şurada. Vallahi laf aramızda ben de lise çağlarımdayken babam arka sokaklarda falan öğretiyordu bana.
Traktör mü?
Yok. Araba. <laughs> Traktör kullanmadım hiç hayatımda. Gel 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 gel.
Çok keyifli oluyor abi ya.
Traktör hiç kullanmadım. Nasıl bilmiyorum vallahi. Denemek isterim ama. Onun öncesinde tabii bir ETS fanatiği olarak tır kullanmak istiyorum. İnşallah bir gün.
Bizim köye gel abi, orada şey yaparız.
Tır var mı?
Yok. Traktör.
Traktör için mi diyorsun? Ha olur ya. O kadar girmeye gerek var mı Mustafa? Herhalde şey yapar artık.
Yani bence.
İnerler artık. Ve domuzlarımız 12 tanesi. Gönder gelsin. Hadi. Hadi ne oldu? İnmiyorlar. Ben mi şey yapacağım? Açık hayvan nakli iletişimi dur. Ha ben aldım. Tamam. Hop. Taşı. Hayır, onayla. İşte böyle. Allah sese bak. <laughs> Hemen gürültü yapmaya başladılar. Domuzlar için tabii yiyecek ve su da. Aa su şeyi alacaktık, tankeri. Su tankeri de alıp gelelim.
Abi isterseniz biriniz de şey alın.
Neyi? Masayı mı?
Erkunt'u.
Aa Erkunt var. Erkunt nerede?
Şeyde hemen.
Ha burada. Dur. Allah. Yanlış tuşa bastım ya. Heh. Ay yine bastım. Windows tuşuna bastım yanlışlıkla. Tamam ben Erkunt'la gidip su alacağım. Mustafa sen istersen bir tur daha domuz al da gel lütfen. Su tankeri almamız lazım. Kaçtı? 25 bindi o da. Allah. Bayağı parasız kalacağız yani. Hemşerim.
Artık dediğimi yaparız abi.
<laughs> İlla bankaya borçlandıracağım beni ya.
Öderiz ya sorun. Tahminimce 1 milyon kredi çekebiliyoruz.
1 milyon da çokmuş be. Suyu nereden alacağız bu arada?
Adamlar bize veriyor o kadar.
Su depomuz falan bir şeyimiz var mı bizim?
Abi çekiyorduk ya geçen bölümlerde.
Geçen bölümde...
Aynı şeye çekiyorduk ya.
Dur
Su depoları için.
Ha evet.
Aynı şekilde çekeceğiz diye düşünüyorum.
Kamyondan.
Hı hı.
Ama hani böyle bir göl falan bir şey oluyor, oradan su çekiyoruz. Öyle bir şey yok mu?
Vardır diye düşünüyorum.
Bu Erkunt da hiç gitmiyormuş ya.
Evet, o bayağı.
Garanti 8 yıl mı yazıyor?
Erkunt'u değiştirmek lazım diye.
3 yıl. Ya daha iyi bir traktör alırız olmadı sonra.
Küçük için. Küçük boy.
He, küçük boy için. Bakalım şimdi bu 25 binlik şeyi çekebilecek mi bu? Hayır, 8 ton alıyor o. 8000 litrelik. Çeker herhalde. Hemen bir... Neredeydi o? Hayvanlar.
Cenker bize iyi oyunlar diliyor.
Eyvallah, sağ olsun. Umarım bilgisayarı iyidir.
Ya bilmiyorum.
Annesine de geçmiş olsun diyelim bu arada. Cenker'in annesi de rahatsızlanmıştı.
Geçmiş olsun.
Satın al.
Virüs de olabilir diyor, emin değilim.
Açılmamış yani ha.
Yok.
Bir ara benim de başıma gelmişti siyah ekran olayı.
Yarın form
Windows açılmıyordu bir türlü vesaire. Maalesef format atmıştım. Umarım <laughs> o derece kötü bir durum değildir. Bunda kablo var mı?
Cenk Cenker Forza yüklüyordu torrentten.
Hah.
Ama bilmiyorum.
Ha. Yok, ondan olacağını sanmıyorum ya.
Tam emin değilim.
Tabii ki orijinal oyun öneriyoruz arkadaşlar hepinize. <laughs>
Onun fiyatları da çok şey be.
Evet evet. Bir ara bir indirime girmişti. Forza Horizon 4 aldım ben. Onun da aslında videosunu çekmek istiyordum ama bir türlü kısmet olmadı. Eğer istenirse onun da videosunu çekerim.
Abi onun benim abim, yani benim bilgisayarım yokken onun Xbox S mi öyle bir şey almıştı.
Ha ha evet.
Onda geliyordu. Bayağı iyi bu.
Güzel güzel. Bir sürü araç falan da var.
Eleyici modu var.
Mustafa sen geç. Benim gitmiyor araç. 26 ile zor çıkıyorum. Bir tanesinin çok güzel kornası var bu arada şeylerden. Mod değil galiba o gerçek yani şey oyunun orijinal traktörlerinden. Fendt'in büyüklerinde mi bilmiyorum, böyle çok güzel bir kornası var. Unuttum şimdi hangi marka olduğunu.
İleride hepsini alınca bakarız.
Evet, ileride paramız olunca. Su çektiğimiz şey nerede? Onun yanına gideyim.
Yıkama yerinin orada abi.
Yıkama yerini de bilmiyorum desem.
<laughs> Ben göstereyim hemen.
Dur şuradan
Mustafa abi de göstereyim.
Mustafa'nın arkasından gideyim.
Aa, ama o şey destekliyor mu? Öyle bir sorun da var.
Burada mı?
Elle bu. Evet.
Ha, burayı yaptık canım, burayı biliyorum.
Hemen o köşede araç yıkama aleti de var.
Ha, o burada mı? Ben daha arkalarda bir yerde sanıyorum onu ya. Aa, bu ama şey mi benimki? Dolly mi? Vallahi Dolly galiba bu. Dur dur çekme, dur dur dur. Yıkacağım beni.
Bir dakika.
Bir dakika. Geri geri gelmeye çalışıyorum.
İnsanı kanser ediyor bu tip şey ya.
Ya bu dolilerin kilitlendiği bir şey yapmışlar güya ama. Neydi acaba? Kontrol Y miydi neydi?
Abi bir şeye bakabilir miyim?
Gel.
Hop, bir dakika. Benim bayağı bir pingim çıktı galiba.
Burada hiç hortum takılacak yer yok gibi ya.
Evet.
Şöyle tutayım mı?
Bir basayım.
Heh.
Takılıyor mu? Ama takılacak yeri bile yok. Suya açık olan bir yer var mı? Abi o üçüncü tarlanın sağ tarafında dereye açık bir yer var. Oradan çekmeyi deneyebiliriz.
Evet. O daha mantıklı. Bu olmayacak sanki yani. Burada hiç hortumsu. Bunun kendi hortumu falan mı var diye düşündüm ama yok.
Evet.
Bu nasıl dolduruyor? Bu oyunun kendi şeyi tabii.
Hı hı.
Aslında mantık olarak yukarıdan dolduruyor gibi bir şey yani bence.
Evet.
Üstte çünkü kapaklar var. Bu süt de alıyor aynı zamanda. Dur bir gideyim o şeye bakayım bari. Buradan geçer mi bu ya? Erkunt. Beni yüzüstü bırakmazsın değil mi Erkunt? Doldurma seçeneği çıkmıyor ya.
Son çare.
İyice içine mi girmesi lazım acaba şeyin? Ya of, bu dolly olayı var ya, nefret ediyorum ya. Etmeyen yoktur herhalde. Gitmiyor.
O zaman bir tek çaremiz kalıyor.
Şöyle yavaş yavaş gidiyorum. Dolly'de olay yavaş gitmek arkadaşlar. Olabildiğince yavaş. Hadi. Lan içeride kalacak. <laughs> Yok. Maalesef çekemiyoruz.
Umarım en büyük tank almamızı istemez ya.
Buradan geçebilir miyim?
Onu isterse kamyonet almamız lazım. Yok, direkt tır almamız lazım.
Hayır. Burada kalmak üzereyim şu anda. Gidemiyorum.
Ne oldu abi?
<laughs>
Neredesin?
O dereye düşmek üzereyim şu anda. <laughs> Erkut gidiyor. Hayır.
Geliyorum. Yetişiyorum. Bir dakika.
Ben araçtan inersem düşecek büyük ihtimalle. O yüzden inemiyorum da.
Sen ayağın gazda kalsın. Hemen geliyorum yardıma.
Şeye ışından. Şurada yanımda bir tane bina gibi bir şey var. Çabuk olman lazım.
Hemen geliyorum.
Gitti gidiyor. Ön lastikler gitti.
Bir dakika, ping girdi.
Arkada gitmek üzere.
Nerede o?
Boğulmak üzereyim hadi.
Alamadım. Alamadım.
Aa! <laughs>
Bir one minute.
O kadar zamanım yok. Arka lastikler de girdi. Koş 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 koş. Hah, Mustafa geldi. Çek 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 Mustafa. Hah.
Ya ama ben kancayla geliyordum.
Aslanım Mustafa uçurdu. Kanca mı? Ha yok ya, o kadar zamanımız yok derken ondan bahsediyordum.
Evet. Ha.
Baya girdi yani, suyun içine girdi. Şimdi buna hiçbir yerden su çekemiyor muyuz?
Yok.
Sağ ol Mustafa. Vay arkadaş ya, üstten su dökmeli falan bir yerde yok. Kaldık böyle. Su yeri yok burada. Çok ilginç. Ha şurada bir yer daha var. Gördün mü? Bak kasabın alt tarafında.
Abi oraya girilmiyor.
Öyle mi?
Denedik.
O zaman hayvanlar susuz kaldı. Suyu bir sonraki bölümde veririz olmadı artık.
Evet.
Ona bir bakalım.
Abi seni bu çileden kurtarmaya geliyorum. Neredesin?
Yokuşu çıkmaya çalışıyorum bu sefer de. Bu Erkunt ilk fırsatta bence Erkunt'u değiştirmemiz lazım.
Abi yola gitsene.
Ha, zincirle mi geldin?
Bekle abi.
Vay, uçuracak beni.
Evet.
Uçur beni Melih.
Onun ucuna gelmen lazım. Azıcık daha. Azıcık daha.
Heh.
Tamam.
<laughs> Aradaki farka bak yalnız, tekerleği kadar neredeyse.
Frene baksana be abi.
<laughs> Frene basıyorum şu anda.
Evet yavaşlıyor. Bas abi bas.
Bıraktığım anda zaten direkt çekiyorsun. Evet. Maalesef Erkunt anca bu işe <laughs> yarıyor şu anda. <laughs> Su işini halledemedik. Şu domuzlarımıza bir bakayım. Bırak beni burada.
Vur.
Ben şöyle gireyim içeri. Erkunt'u böyle bırakalım. O bayağı domuzumuz olmuş.
Para.
Kaç sefer yaptın?
Bence paramız olduğumuzda ilk iş Erkunt'u salalım.
Evet evet. Kaç tane aldın? O 50 tane almış Mustafa. Sen mi aldın yoksa? Melih.
Yok yok. Mustafa abi getirdi.
Ha, saman da. Saman da istiyor. Tamam. Şey, gübre olması için.
Saman.
Saman altına seriyorsun.
Tamam.
Domuz besini olabilir diyor.
Var var. Siloda var.
Soya fasulyesi ve mısır, bak ikisi bir arada gözüküyor. Soya fasulyesi, mısır. Soya fasulyesi ve mısırın tesir gücü %70. Spent grain diye bir şey varmış. Onun tesiri de %30. Ben sana dedim ya domuz aldıktan sonra belli olur diye. Evet.
Hmm.
Soya fasulyesi ve mısır. Keşke ekmeseydik buğdayı. Öbür tarlaya soya fasulyesi ekmemiz lazım. Melih nerede?
Ben ekim yapıyorum. İneyim mi?
Gidemiyor muyuz ya? Yok yok. Şöyle karşıya geldim. Dolu mu diyor? Aa, 50 tanelik miymiş? Mustafa dolu diyor. 50 tane domuz alıyordu o zaman.
Hmm.
Çoğalmazlar ki.
Direkt kesime mi yollasak ya?
Bir sonraki videoda bence kesim olayını hemen deneyelim.
Evet.
Madem 50 tane domuz alıyor. Bir kısmını kesime götürürüz. O arada domuzlar ürerler. Domuzların artış hızı fazla, normalde de öyle çünkü.
Evet.
O yüzden biz bir kısmını kesime göndeririz. Götürürüz veya onu nasıl yapacağımıza bir bakalım. Bir sonraki videoda artık onu da gösteririz. Aynı zamanda hayvanlara su falan da vermemiz lazım ölmeden. <laughs> Şöyle gelin arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım.
Mustafa nerede? Evet. Bugün cenkersiz bir video oldu. Gel Mustafa.
Özlem duyduk.
Evet. Şöyle ben gölgeye geçeyim. Sıcak şey yapmasın. Başımıza güneş geçmesin. <laughs> Elinize sağlık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Siz de Discord sunucuma gelerek orada online oyunlar oynayabilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Aşağıda linkleri mevcut. Melih ile Mustafa'ya teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.